Merhabalar. Şimdi Surya Namaskar, Sun Salutation, Güneşe Selam serisiyle başlayacağız. Bu arada blok, kemer ve çoğu zaman da böyle battaniye de çok kullanıyoruz oturma kemiklerini desteklemek için. Yumuşak bir battaniye de her zaman yanınızda bulunsun. Matımızın başına geliyoruz. Ayak baş parmaklar bitişik, ayak topuklar bitişik. Nefes verip Tadasana, dağ duruşu pozisyonundayız. Dağ duruşunu tekrar hatırlayalım. Ayaklarımdan yere sağlam kökleniyorum. 4 noktadan sağlam basıyorum. Ayak parmaklarım yeri sağlam kavruyor. Diz kapaklarım yukarı doğru çekili. Quadrisepler aktif. Sanki görünmeyen bir bloğu sıkıyorum. Pelvis nötr. Kuyruk sokumu aşağı doğru. Karın kaslarım çalışıyor. Kilidimi taktım. Ve şöyle omuz başlarınızı yarım şöyle bir geriye doğru alın. Omuz başlar açılsın. Kollar bedenin yanında. Parmaklar yere doğru düz ve paralel bir şekilde. Başımın üstünden yukarıya doğru uzuyorum. Şimdi nefes al. Ellerini göğüs kafesinin önünde şöyle dua pozisyonunda birleştir ve kollarını yukarıya doğru kaldır. Omuz başlarını kulaklardan uzaklaştır. Bakış yukarıya doğru ve Urdhva Hastasana. Bu pozda birbirine zıt iki tane gücü deneyimle. Ayaklarımla yeri itiyorum ve aynı zamanda yukarıya doğru da uzuyorum. Nefes al, ver. Omuzlar kulaklardan uzak. Karnım aktif. Şimdi nefes verirken kalçamdan öne doğru katlanıyorum ve Uttanasana'ya geliyorum. Burada her zaman ellerinizin altında blok kullanabilirsiniz.
Evet, göğüs kemiğim öne doğru uzuyor. Başım serbest. Üst bacaklar aktif. Nefes alıp veriyorum. Ellerim ayaklarımın yanında. Şimdi nefes alırken sağ ayağımı matın gerisine doğru alıyorum. Burada sağ dizim yere gelmiyor. Sağ dizim havada. Sol bacağım yere 90 derece. Ellerim ayağımın yanında. Göğüs kafesim öne doğru açık, bakış öne doğru. Hamle, lunge pozisyonu deniyor buna. Sağ arka bacağım aktif ve dümdüz gerili. Şimdi nefes verirken sol ayağımı sağ ayağımın yanına doğru yerleştiriyorum ve aşağı bakan köpeğe geliyorum. İki bacağım kalça genişliğinde açık. Ellerim omuz hizasında açık. El parmaklar yere kuvvetli itiyor. Oturma kemik yukarı arkaya doğru itili. El bileklerinden omuzlara ve kalçama düz bir çizgi. Kalçamdan ayak bileğime düz bir çizgi. Bakışlarım ayaklarımın arasında. Aşağı bakan köpek, Adho Mukha Svanasana. Şimdi nefes alırken sopaya geliyorum. Sopada omuzlarım el bileklerimin üstünde ve omuz başımdan ayak bileğime kadar düz bir çizgi. Karın kaslarım çok aktif. Nefes veriyorum. Tekrar aşağı bakan köpeğe geliyorum. Nefes alırken sağ ayağımı iki elimin arasına getiriyorum. Sol dizim havada, sağ dizim 90 derece ve nefes verirken sol ayağımı sağın yanına getiriyorum. Öne doğru kapanıyorum. Uttanasana.
İyice yere doğru uzadım. Sonra nefes alırken ellerimi birleştirdim. Yukarıya doğru uzadım, uzandım, baktım. Nefes verdim. Kollarım bedenimin yanında dağ duruşu. Şimdi güneşe selamı bir sağ tarafımızla yaptık. Şimdi sol tarafımızla deneyimleyeceğiz. Bunun öncesinde bir iki hatırlatma yapmak istiyorum. Bir tanesi aşağı bakan köpekten eğer sopaya gelemiyorsanız ve omuz başlarınız bileklerinizin önüne geliyorsa demek ki aşağı bakan köpek mesafeniz kısa. Dolayısıyla aşağı bakan köpekten öne doğru sopaya geldiğim zaman omuzlarım el bileklerimle hizalı olacak şekilde aşağı bakan köpek hizasını ayarlamam gerekiyor. Bir diğer söyleyeceğim konu, sağ ayak eğer iki elin arasına gelmekte zorlanıyorsa şöyle elinizle tutup <laughs> ileriye doğru el desteğiyle getirebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, sırtınızı yuvarlayıp dizinizi göğsünüze doğru çekip buradan da sağ ayağınızı alıp omurganızı o şekilde dikleştirebilirsiniz. Evet. Şimdi tekrar sol tarafla beraber devam ediyoruz. Nefes ver. Tadasana. Nefes al, elleri göğüs kafesinin önünde birleştir. Yukarıya doğru uzan, Urdhva Hastasana. Nefes verirken öne doğru katlan. Uttanasana. Nefes al. Sol ayak geri adım at, lunge. Sol diz havada, sağ ayak 90 derece. Omurgam dik, bakış öne doğru. Nefes verirken ellerimi yere bastırıyorum. Sağ ayağı solun yanına kalça hizasında alıyorum. Oturma kemikler geriye itiyorum. Aşağı bakan köpeğe geliyorum.
Nefes al. Sopa. Karın kasları çok aktif. Üst bacaklar çok aktif. Eller yeri sağlam itiyor. Ayaklar yeri itiyor. Nefes ver. Kalça yukarıya, geriye, aşağı bakan köpek. Nefes al. Sol ayak iki elin arasına. Eğer gelmiyorsa elinle böyle destek alıp getirebilirsin. Omurga dik, sağ bacak düz. Nefes ver. Sağ ayağı solun yanına getir. Öne doğru katlan. Nefes al, elleri birleştir. Yukarıya doğru uzan. Esne. Nefes ver. Kollar bedenin yanında dağ duruşu. Şimdi Surya Namaskar, güneşe selam, bir seriyi tamamlamış olduk. Şimdi bunu biraz daha nefesle birleştirip daha seri bir şekilde hem sağ hem sol taraf için yapacağız. Bu arada öne katlanmalarda her zaman bloğunuzu kullanabilirsiniz. Matımızın başına geliyoruz. Nefes ver, Tadasana. Nefes al, elleri göğüs kafesinin önünde birleştir. Yukarıya doğru uzan, Urdhva Hastasana. Nefes ver, öne doğru katlan, kapan, Uttanasana. Nefes al, sağ ayak geriye adım at, lunge. Nefes ver, sol ayak sağın yanında, aşağı bakan köpek. Nefes al, sopa. Nefes ver, aşağı bakan köpek. Nefes al, sağ ayak iki elin arasına adım at. Nefes ver, sol ayak sağın yanına katlan. Nefes al, elleri birleştir. Yukarı doğru uzan, yukarı bak. Nefes ver, katlan. Sol taraf için Uttanasana. Nefes al, sol ayak geri adım at. Lunge. Sağ ayak, sağ diz 90 derece. Nefes ver. Aşağı bakan köpek. Nefes al, sopa. Nefes ver. Aşağı bakan köpek. Nefes al, sol ayak iki elin arasına adım at. Lunge. Nefes ver, sağ ayak solun yanına katlan.
Nefes al. Elleri birleştir. Göğüs kafesinin önünde yukarıya doğru uzan. Urdhva Hastasana. Nefes ver. Kollar bedenin yanında. Dağ duruşu. Evet. Güneşe Selam serisi başlangıç seviyesi çalışmasını yaptık. Güneşe Selam A, Güneşe Selam B olarak ve Jivamukti Güneşe Selam olarak farklı akışların olduğu pozlar mevcut. Burada Güneşe Selam omurgamızı ve vücudumuzu pratiğe hazırlamak için dersin başında tekrar ettiğimiz hareketlerden oluşuyor. Gördüğünüz gibi hem öne katlanmalar hem esneme pek çok hareketi içeriyor ve nefesle birlikte yaptığımız bir ısınma hareketi. İlerleyen derslerde bu sopanın bir sonraki aşaması olan Chaturanga, yani dirseklerden vücudumuzla yere indiğimiz versiyonlarına da geçeceğiz. Bu gösterdiğim ilk başlangıç versiyonu. Burada özellikle sopada omuzdan ayağa kadar düz bir çizgi olması önemli. Şimdi öne katlanma pozlarıyla devam edeceğiz. İlki Paschimottanasana.